Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir yılan oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Sonsuz mu diyor, zaman mı? Sonsuz olsun. İstediğim kadar büyüyebilir. Şimdi başlayalım. Şöyle şunları yiyerek başlıyormuşuz. Ee, bu yılanımız çeşitli iksirler yiyor. Şurada hızlanalım biraz. Adamın önünü kesip alalım. Alamadım. Neyse. Böyle meyveler ve sebzeler yiyor. Tam meyve ve sebzeyi anladım da. Bu burada pastalar ve kekler de var. Onlar ne alaka? <laughs> Şimdi böyle gidelim. Evet arkadaşlar, abone sayım yedi. yedi kişilik bir aileyiz. Beni takip edenlerin hayranıyım gerçekten. Onları çok seviyorum. Yani teşekkür ediyorum beni takip ettiğiniz için. Çok teşekkür ediyorum. Yani abone olduğunuz için, takip ettiğiniz için diyorum. Böyle büyüyoruz. Bu arada bu yüzümü gö- gösterdiğim ilk video. Görenler aboneden çıkacak. Of ya. Baştan oynayalım. Bu sefer birinci olmak istiyorum. Ve başladım. Dünyada kaçıncı olduğuma bakıyorum. yüz otuz üçüncüyüm. Bu e, şeyde videoda hedefim arkadaşlar birinci olmak. Şu an yüz otuz birinciyim. Şu adam yansaydı iyi olurdu. Ama yanmıyor. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gerçekten bu videoları çok kötü koşullarda çekiyorum. Yani imkanım çok az olduğu için maalesef ancak böyle çekiyorum. Yani Mobizen'den falan çekiyorum normalde. Reklam yaptım ama olsun. Lütfen abone olun. Ye ye ye. Hepsini yut. Kaçıncıyım? doksan sekizinci oldum. bin sekiz yüz yedi kaç? bin dokuz yüz yedi puanım var. Oha oha oha. Yanacağım ya. Evet, tekrar başladım. üç bin dokuz yüz puandayım. dokuz yüz altmış. dört bin oldu. kırk yedinciyim şu an. Ve hedefim birinci olmak. İnşallah sağ salim birinci olurum. Gerçekten zor bir oyunmuş. Şimdi bu video, yani abone sayım az olduğu için bu video dört ya da üç, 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 üç like'ı geçerse e, bunun aynısı bir tane daha çekeceğim.
Çünkü zor gerçekten bu oyun. Oha, az önce çok büyük bir yılan gördüm. kırk üçüncüyüm evet. Geç ilerliyor ama. Olsun. Hala çok küçüküm ya. Çok küçüğüm çok. Aha iksir aldım. Ha, para. Bir tane iksir daha. Aha dokuz bin puana ulaştım. Bu arada arkadaşlar Ağrı'da hava normalde çok soğuk olmalıydı. Ee, bugün hariç hava aşırı sıcaktı ve bugün kar yağdı. Yani geçen yıla göre e, dört ay önce karın yağması gerekiyordu. Bu adam beni sarmaya çalışıyor. dört ay önce karın yağması gerekiyordu ama ekosistemden dolayı çok geç yağdı gerçekten. Bu yıl çok geç yağdı. Ve çok kötü oldu. Şöyle yiyelim bunları. Böyle. İnşallah abone sayım da artacak. Yani beklemem lazım. Sabretmemiz lazım. En önemli şey sabır. Bir anda yükselmeyecek zaten. Siz beni keşfedip bulana kadar, videolarımı beğene kadar abone olmayacaksınız zaten. Çok az kişi bana abone olmuş zaten. Aha biri öldü. Hop, çok güzel yedim. yirmi yedinciyim evet arkadaşlar, yirmi yedinciyim. Oo, biri ölmüş. Oha oha, ne yemedim lan, yanlışlıkla yemedim. Şunları yiyin, geri dönebilirim. Zaten kimse bana yaklaşamaz. Uuu. Evet. Önüme çok güzel bir ziyafet geldi. Ve hepsini yiyeceğim. Sen de gel. Uf. on ikinciyim evet. Yükseliyorum. yirmi iki bin puan. Ve hedefim birinci olmak. Evet arkadaşlar, sekizinci oldum. Ah, sonunda birilerini sarmanın zamanı geldi. Ama onlar birden yön değiştirip... Ah, öldüm ya. Öldüm ya. Of ya, öldüm be.
Of ya. Ama çok uğraştım. Video kaç dakika? altı dakika on altı saniye oldu. Kısa gibi görünebilir ama gerçekten ben böyle bir bir saat, bir buçuk saat falan uğraştım yani. En fazla sekizinci olabildim. Bunu bir galibiyet olarak sayıyorum. Çünkü arkadaşlar çok zordu. Aşırı uğraştım. Galibiyet olarak sayıyorum yani. Of ya, keşke yenilmeseydim ya. Neyse, bir dahaki videoda birinci olmak üzere görüşürüz. Bay bay. Olmadı. <laughs> Dur, havlu çocuk çıkışı yapacağım. Bye. No, şöyle. Bye. Olmuyor bir türlü. Bye.